Evet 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 evet. İşte bak beklenen geldi. Nohut tava, nohut tava.
Nohut tava.
Abi bak hele Nohutcu Niko yaptık.
Vay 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 vay.
Gaziantep'te bir ilk yaptık abi. Al abi gel gel.
Nohutun tavası mı olur baba ya?
Of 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 dillere destan, dillere destan. Al abi dillere destan. Al abi dillere destan.
Nohut tava mı yapıyorsun abi?
Evet. Nohut tava da yap.
Gel gel.
Gel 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 gel. Hocam! Haydar hocam da gelmiş Haydar hocam. Evet nohut tavası. Gaziantep'te bir ilk yaptık. Hele bir bakalım nasıl olacak. Gel. Nohut tavası var hocam! Nohutun kralı burada. Hocalarımıza kavuştuk. Böyle de lokum yaparım ben de hocalarıma. Yeri baba! Bu da mı yalan? Altın sarısı abi, sarraf değilik, sarraf sarraf değilik, değilik. La sarraf değilim Ali Ali.